Herkese merhabalar. 11'den TYT kampımızda mükemmel bir şekilde 2024 YKS için 2024 TYT ve AYT'de kendi efsanemizi yazmak için gümbür gümbür çalışmaya devam ediyoruz. Sizler de bizlerle birlikte 11'den TYT kampında hem matematikte merhaba TYT dediniz hem de Türkçe'de paragraflar, dil bilgisi hepsini halledeceğiz arkadaşlar. Hiç endişelenmeyin. Hatta sizlere güzel bir haberimiz de var. Paragrafix ve paragrafik kitaplarımızın eko versiyonları da çıktı. Yani daha uygun, daha az kağıt tükettiği için daha avantajlı halleri de çıktı. Bu efsaneleri de güzel güzel bitireceksiniz ve inşallah üniversite sınavı adına büyük bir adımı 11. sınıftan itibaren atmış olacaksınız. Hemen intromuz girsin ve videomuza başlayalım. Harikasınız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üniversite sınavlarında yani TYT'de mutlaka 4-5 sorunun geldiği, paragrafı ikiye bölen bir paragraf hangi cümleyle başlayabilir? Hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Bu cümlelerden bir paragraf oluşturulsa gibi sorulardan çözeceğiz. Direkt taktikleri göstereceğim. Ardından sizler mutlaka paragrafik ve paragrafix'ten ve elinizdeki diğer kaynaklardan ya da çıkmış sorulardan bu konuyla alakalı sorular çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok çok değerli, çok çok önemli. Hemen başlıyorum. Şimdi temel soru modelimiz şu. Bir soru kökümüz var. Hangisi akışı bozmaktadır? Hangisi ikinci paragrafın ilk cümlesi olabilir? İki paragrafa bölünse hangisiyle başlar diye bir soru kökümüz var. Soru kökümüzü okuyacağız ilk başta tabii ki. Sonrasında numaralandırılmış cümleler var. Sonrasında seçenekler var. Burada arkadaşlar dikkat edeceğimiz şey şu. Dikkat etmemiz gereken şey mutlaka mutlaka giriş cümlesinin özelliklerini bileceğiz. Yani bugünkü konumuzun başlığı bu. Giriş cümlesi. Giriş cümlesinin ne olduğunu bilirsek arkadaşlar bütün soruları rahat rahat yapabiliriz. Giriş cümlesi, hatta şöyle biraz daha havalı yazalım. Giriş cümlesi diye yazdım. Giriş cümlesinin içinde bu yüzden, çünkü, oysa, ama, fakat, ayrıca, hem gibi ifadeler olmaz. Bunu bileceğiz. ÖSYM'nin kavramlarını bileceğiz. Soru köklerini bileceğiz. Yani burada sınavda tabii ki bize şöyle soracaklar. Hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? İki paragraf ayrılmak istense ikinci paragraf hangisiyle başlar? Boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre ne getirilmelidir gibi sorularda mutlaka mutlaka bilmemiz gereken şey bu ifadeler arkadaşlar. Niye? Çünkü giriş cümlesini bulacağız. Bir paragraf şöyle başlamaz. Bu yüzden, bu yüzden de bir paragraf başlamaz. O zaman bu giriş cümlesi olamaz diyeceğiz ve bütün soruları da tıkır tıkır yapacağız. Sizler de hem TYT sorularında hem de paragrafikteki sorularda bazen zorlanacaksınız. Bazen soru çözümlerini izleyeceksiniz ama bu taktiklerle süper bir şekilde çözeceksiniz. Şimdi düşüncenin akışını bozan cümleyle başlıyoruz. Burada arkadaşlar hatta şöyle skopumuzu biraz ayarlayalım. Şöyle bir tık geri çekelim şöyle. Tam sayfamız gözüksün. Düşüncenin akışını bozan cümlede arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Giriş cümlesi arkadaşlar. Giriş cümlesi bulacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane cümle var. Hangisi akışı bozuyordur diyor ya. Sen diyeceksin ki bu paragrafın içerisinde hangisi yeni bir paragrafa giriş yapıyor? Yani içerisinde bu olan, bu yüzden olan, çünkü ayrıca bundan dolayı gibi olan ifadeler giriş cümlesi olamaz. Bunlara dikkat etmeniz gerekecek. Bakın şimdi ben burada sizin için renklendirdim. Zamanınız çok değerli ve bol bol soru çözmeniz lazım. Şimdi burada bu kırmızıları, siyahları görmemiş olun. Normal paragrafı okuyorum.
Yapay zeka hukuki konum hakkında güncel fikir ve öneriler ne yönde olursa olsun pozitif hukuk anlamındaki halen eşyası böyle gidiyor. Böyle bir metin var. Şimdi siz böyle bir paragrafı gördüğünüzde şunu diyeceksiniz. Kardeşim hangisi akışı bozuyordur diyor ya, soru kökü şu. Hangisi akışı bozmaktadır diyor. Diyeceksin ki abicim ben giriş cümlesi arıyorum. Şimdi bu akışı bozabiliyor. Bazen bir de akışı bozabiliyor. Üniversite sınavlarına bu da çıktı. Ama bu nedenle diye bir cümle asla giriş cümlesi olamaz. Bu nedenle dediğine göre bu ifade bundan önceki cümleyle bağlantılı. Ancak dediğine göre bu da bir şeyle bağlantılı. Bu da bir şeyle bağlantılı. Yani bu yönde ancak bu nedenle gibi ifadeler kendinden önceki cümlelere bağlantı kuruyor. Ama üçüncü cümleye baktığımızda yapay zeka belli niteliklere sahip makine yahut sistemlere bağımsız bir şekilde otonom karar alma ve bunları uygulamaya koyma yeteneği verir diyor. Şimdi burada dikkat ettiyseniz arkadaşlar yeni bir giriş cümlesi gibi yaptı. Burada bir önceki cümleyle yani buralara bu yüzden, bundan dolayı, çünkü, bu nedenle gibi bir ifade koymadım. Şimdi dolayısıyla biz sadece bu yapısal bağlantılarla bile cevabın 3 olduğunu bulabiliriz. Ama gelin bir de okuyarak bulalım. Şimdi burada dedi ki yapay zeka hukuki konum hakkında güncel fikir ve öneriler ne yönde olursa olsun pozitif hukuk anlamında halen eşya statüsündedir dedi. Bu nedenle dedi, bunu açıklıyor. Yol açtığı zararlardan yapay zekanın sorumlu tutulması henüz mümkün görülmemektedir. Yapay zekanın tanımını verdi. Mümkün görülmemektedir. Ancak söz konusu zararların bak henüz mümkün... <clears throat> Ancak söz konusu zararların, hani dedi ya açtığı zararlardan. Ancak söz konusu zararların sorumluluğunun hangi kişi veya kuruma yükleneceği de hukukçular açısından tartışmalı bir alandır. Bu yönde dedi, bu yönde kapsamlı bir düzenleme yapılmadığından sorunun karşılaştırma yoluyla çözülmesi gerekmektedir dedi. Bak 5'i 4 ile, 4'ü 2 ile, 2'yi de 1 ile bağladı. Ama 3 yepyeni bir giriş cümlesi olduğu için akışı bozan cümle oldu ve cevabımız 3 olmuş oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geldik parçayı iki paragrafa bölme. Yine yapacağımız şey şu arkadaşlar, giriş cümlesi bulacağız. Çünkü şöyle bir parça var. Sen bunu ikiye bölüyorsan ikiye böldüğünde diyelim ki şuradan ikiye böldüm. Burası bir giriş cümlesi olması lazım. Yeni bir paragraf başlaması lazım. Dolayısıyla içerisinde bu böylece bunlar çünkü ayrıca gibi ifadeler olmaması lazım. Çünkü bir giriş cümlesi olacak. Yani mantığımız yine giriş cümlesi bulmak. Bakın şimdi. Bu duygunun demiş 2 1 ile bağlantı kuruyor. Bu sayede demiş 3 2 ile bağlantı kuruyor. Ayrıca demiş bu bir şeylerle bağlantı kuruyor. Bunun yanında demiş bu bir şeylerle bağlantı kuruyor. Yani buradaki ifadelerin birbirine bağlanmasını sağlayan şeyler var. Burası ise yeni bir giriş cümlesi. Yani bu paragraftan sonra yeni bir paragrafa burayla başlayabiliyoruz. Şimdi bir de okuyarak yapalım. Korku günlük hayatta insanın kendini koruma duygusunun doğal bir sonucu olarak ortaya çıkar. Bu duygunun, bak hemen bağlantıyı kurdum. Dolayısıyla burayı bölemezsin. Bu duygunun yardımıyla insan bilmediği olay ve durumlar karşısında kendisini kenara çeker ya da bulunduğu yerden uzaklaşır. Bu sayede, bak yani bu az önceki sayede yaşayabileceği bazı sıkıntılarla yüz yüze gelmekten kurtulur dedi. Birinci paragrafı bitirdi. Şimdi yeni paragrafı giriş yapıyor. Korkunun başlıca belirtileri davranış bozukluğu ve fiziksel güçsüzlüktür. Şimdi sen bunu hissedemedin ya. Yani burada yeni paragrafa geçtiğini hissedemedin ya. Diyeceksin ki ya 3'ü 2 ile bağladı, 2'yi 1 ile bağladı ama bunu bir şeyle bağlamadı. Demek ki bu yeni paragraf olabilir diyeceksin.
Ayrıca dilin kuruması, yüzün soluklaşması, aşırı heyecanlanma gibi belirtiler de korkuyla ilgilidir diyor. Bak, korkunun başka belirtileri dedi. Ayrıca bu belirtiler de korkuyla ilgilidir dedi. Bunun yanında korkuya kapılan kişilerin zihninin karıştığı, iradesinin zayıfladığı, dikkatinin dağıldığı da görülür dedi. Bunun yanında diyerek de 6'yı 5'e ekledi. O zaman bunun yanında ifadesi bunun giriş cümlesi olamayacağını gösteriyor. Ayrıca ifadesi bunun giriş cümlesi olamayacağını gösteriyor. Bu sayede bu duygunun ifadeleri bunların giriş cümlesi olamayacağını gösteriyor. Ama ve lakin şu ifade bir giriş cümlesi ve bu parçanın yeniden başladığı, ikinci paragrafa geçtiği yer olabilir. Geldik başka bir soruya, paragraf oluşturma. Burada da yine önce giriş cümlesi bulacağız. Çünkü birinci cümleyi bulmadan, giriş cümlesi derken birinci cümleyi bulacağız. Sonra ardından ikiyi, sonra üçü, dördü diye devam edecek. Yine giriş cümlesi de artık bu ayrıca olmaz. Bunu bilmemiz lazım. Tabii mantık sırasına dikkat edeceğiz. Mantık sırası önemli. Hemen bakalım. Şimdi buradaki bu kırmızıların olmadığını düşünün. Ne yapmanız lazım? Giriş cümlesi bulmanız lazım. Fakat diye bir giriş cümlesi olur mu? Yani fakat diye bir cümle başlar mı? Başlamaz. Bu yollardan diye başlar mı? Başlamaz. Bu sorun diye başlar mı? Başlamaz. Söz konusu bitkinlik diye başlar mı? Başlamaz. O zaman siz diyeceksiniz ki bu kırmızı ile gösterdiğim ifadeler cümlelere başlangıç için kullanılamayacak ifadeler. O zaman burada üçüncü cümleyle başlayacağız. Sabahları güne güzel bir başlangıç yapmak tüm gün boyunca kendinizi iyi hissetmenizi sağlar. Üçle başladık mı? Başladık. Sonra başlayacağız. Uzmanlar hayatı zorlaştıran anlam oluyor. Söz konusu bitkinlik, bitkinlikten bahsetmedi. Bu yollardan bahsetmedi. Fakat sabah erken kalkmak zorunda olanlar günün ilk saatlerini çok bitkin geçiriyor. 1. Söz konusu bitkinlik gün boyu devam ederek hayatı oldukça zorlaştırabiliyor. 5. Uzmanlar hayatı zorlaştıran, bak hayatı zorlaştıran bu sorunu aşmanın bazı yollar olduğunu söylüyor. Yollar. Bu yollardan biri de, bu yollardan en kolay ve en uygulanabilir olanı güne güzel bir kahvaltıyla başlamaktır diyor. Dolayısıyla 3, 1, 5, 4, 2 dedik. Peki burada ne yaptık? İlk başta giriş cümlesi bulduk. Giriş cümlesi bulmak için ne yaptık? İçinde fakat bu yollardan, bu sorunu, bu söz konusu, bu yüzden amacı, bunları geçtik. Hemen böyle tertemiz yepyeni bir başlangıç yapan ifadeyi koyduk. Sonra da buradaki ifadeyi pıt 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 birbiriyle bağlantı kurduk. Paragraf tamamlama sorularına bakalım. Burada da arkadaşlar birincisi, en önemlisi son cümleye odaklanacağız. Son cümle çok çok önemli. Altın değerinde, yani bir filmin sonunu izlemeden çıktığınızda ne olur? Son 15 dakikasını izlemeden çıktığınızda ne olur? Hiçbir şey anlamazsınız. Film bitti abi. Tamam anlamadım bir şey. Son 15 dakikası nerede dersiniz? İşte size böyle bir şeyler anlatırlar. La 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 la. Böyle bir şeyler anlatırlar. Sonuna doğru bu yüzden, bundan dolayı veya da ama ancak diyerek yeni bir giriş, yeni bir heyecan, yeni bir vurgulamak istediklerini getirirler. Burası salatadır esasında. Burası sizi yormak içindir. İşte ama ancak diyerek buraya getirirler. Hani siz diyeceksiniz ki eğer burayı boş bıraktıysa, bu maviyi çıkardıysa ve buraya ne gelecek diyorsa sen burada bir öncesine iyi bakman lazım. Yani burayı buraya bağlayacak yere iyi bakman lazım ki konuyu iyi anla.
Boşluk baştaysa seçeneklerdeki giriş cümlesi arıyorsun. Boş bırakılan yere deyim atasözü getirilmesi istenebilir. Olay varsa metin olayın yorumuna göre getirilebilir. Boşluk sondaysa genelleme yapan veya özetleme yapan seçeneği bulacağız. Gelin bakalım. Demiş ki şimdi felsefe tarihine baktığımızda pek çok filozofun aynı zamanda edebi... Buradan değil, buraya bakacaksın ya. Örneğin Aristo, Kant gibi isimler çok iyi filozof olduğu halde üslup bakımından iyi yazar değildir. Demek ki diyeceğiz, tamam mı? Buna benzer, yani şu sonda siyahta anlatılan ifadeye bakacağız. Bak, Aristo, Kant gibi isimler çok iyi filozof olduğu halde üslup bakımından, yani konu anlatım bakımından iyi olmadıkları için, iyi yazar olmadıkları halde çok iyi felsefeciler. O zaman iyi bir işte bir şey olmak için, burada bir daha okumamıza gerek var tabii. İyi bir şey olmak için herhalde iyi bir edebiyatçı olmak, iyi bir yazar olmak, iyi bir üsluba sahip olmak gerekmez gibi bir şey arayacak. Çünkü bu siyahta bunu anlattı. Ama burada seçenekler olmadığı için ben şimdi buraya okuyacağım. Diyor ki, felsefe tarihine baktığımızda pek çok filozofun aynı zamanda edebi bir üslup sahibi olduğu görülür. İlk çağ filozoflarından bazıları görüşlerini şiir şeklinde dile getirmiş, aynı zamanda iyi bir ozan olmuştur. Bunlar arasında Platon yani Eflatun, Augustin, Schopenhauer ve Nietzsche sayılabilir. Russell, Camus, Sartre gibi isimler de Nobel Edebiyat Ödülünü almıştır. Ama iyi filozoflardan bak. Ama hani dedim ya size böyle uzun uzun anlatır. La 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 ama der dedim. İşte ama diyorsa şunu yapmak istiyor yani. Ama ben bunları anlattım ama salla bunu. Sen bana esas söyleyeceğim burada demek istiyor. Ama iyi filozoflardan bazıları vardır ki bunlara iyi edebiyatçı denemez. Örneğin Aristo, Kant gibi isimler çok iyi filozof olduğu halde üslup bakımından iyi yazar değildir. Dolayısıyla sen artık burada demek ki mesela iyi bir işte filozof olmak için, iyi bir felsefeci olmak için artık o seçenekte ne yazıyorsa ama burada gelecek olan ifade belli. İyi bir filozof olmak için iyi bir yazar, iyi bir edebiyatçı, iyi bir üslup sahibi olmak gerekmez. İyi bir edebiyatçı olmak gerekmez, olmak şart değildir gibi bir ifadeyi yapıştıracaksın. Peki bunu nereden anladınız hocam? İlk başta şu amadan sonrası, yani son cümleye çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi paragrafla alakalı en önemli taktiği vereyim size arkadaşlar. Bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Bol bol kitap okumanız gerekiyor. Şu anda üniversite sınavı senesinde olmadığınız için bence günde en az yarım saat, bir saat kitap okuduğunuzda bir, odaklanma seviyeniz artıyor. İki, satır takip seviyeniz arttığı için dikkat seviyeniz artıyor. Üç, kelime dağarcığınız artıyor. Dört ve en önemlisi hayal gücünüz gelişiyor. Hayal gücünüz geliştiği için de inanılmaz bir şekilde matematiksel sorularda bile, böyle yeni sorularda bile beyninizin geliştiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla ben sizin yerinizde olsam, ben sizin yaşınızda olsam ki keşke olsam, o yaşlar ne kadar güzel. O yaşlarda arkadaşlar mutlaka bol bol kitap okurdum. Kitap okuduğunuzda o kafanızın üzerindeki o kabuk gibi duran şey kırılacak, içindeki o ceviz çıkacak. Yani pırıl pırıl zekanız, pırıl pırıl zihniniz ortaya çıkacak. Okuyorsanız zaten çıktı şu anda, süper zekisiniz. Ama ya ben aslında zekiyim ama bazen yapamıyorum. Bazen matematik sorularını anlayamıyorum. Bazen bazı şeyler dikkatim dağılıyor diyorsunuz ya. İşte o kabuğu kırmanız gerekiyor. O kabuk neden var biliyor musunuz? Doğduğunuzdan beri yok Fortnite, yok Brawl Stars, yok Minecraft, yok YouTube, yok Instagram, yok Snapchat, yok şu, yok bu. Sizi dopamin etkisiyle o kadar oyaladı ki bu telefonlar.
Onlar sizin hayal gücünüzü daralttı. Onlar sizin zihninizin çalışmasını engelledi. Bir şeyi videosunu izlemekten kitap okuyup onu zihninizle canlandırma yeteneğinizi yavaş yavaş kaybetmeye başladınız. Ama şimdi yeniden onları izlemek yerine kendiniz okuyarak zihninizi canlandırdığınızda oh be diyorsunuz. Hani Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu romanı var. O romanı okuyup zihninize Bihter'i canlandırmak, Behlül'ü canlandırmak var. Ama size çak diye hemen verdiler Kıvanç Tatlıtuğ Bihter'i. Ve Bihter değildi o, neydi? O Behlül'dü. Bihter kimdi? Beren Saat'i verdiler. Bakıyorsun, aa bu buymuş, bu buymuş. Zihninde hayal kuramıyorsun ki. Belki senin zihninde Bihter daha farklı olacaktı. Belki Behlül daha farklı olacaktı. Ama senin önüne ket vuruyorlar. Sen onu görüyorsun ve zihninde o kalıyor. O kitabı okumadan o diziyi izliyorsun. Sonra da ne oluyor? Hayal gücün daralıyor. Hayal gücün daralınca da matematik sorusunu hayal edemiyorsun. Fen sorusunu hayal edemiyorsun. İşte kitap okuyarak hayal gücünüzü, odaklanma seviyenizi ve kelime dağarcığınızı artıracaksınız. Ve bunu zaten yapıyorsanız da mutlaka bol bol ÖSYM standartlarında Türkiye derecesi yapmış birçok öğrencinin çözdüğü bu paragrafik paragrafik kitaplarımızda çözün arkadaşlar. Bunlar eko kitap, daha avantajlı, daha az kağıt tüketen ve daha uygun fiyatlı olan kitaplarımız. Bunları da alıp çözdüğünüzde artık ÖSYM sizin hayallerinizin peşini bırakacak. Diyecek ki ben teslim oldum diyecek. Hayallerinizin peşinden koşun. Onlar yorulacak ve size teslim olacak inşallah diyoruz. Ödevlerinizi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.